Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanatlıgiller kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün viyollerimize yumurtalarımızı yerleştireceğiz. Ve Mahmut Baba kuluçkamıza hayırlısıyla Allah'ın izniyle koyacağız arkadaşlar. İnşallah Allah bereketini arttırır inşallah diyelim şimdiden. Evet arkadaşlar, şu an yumurtalarımızı yerleştiriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip. Evet ki sivri yerlere altlara gelmesi lazım arkadaşlar. Onlara dikkat etmemiz lazım her zaman. Evet arkadaşlar, şu anda birinci viyolemizi tamamladık. Toplam altmış üç tane yumurtamızı tamamlamış bulunmaktayız. Evet ve diğer viyolemize geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda diğer viyolimizde başlamış bulunuyoruz. Bazı yumurtalar kirli olabilir. Köy yumurtası olduğu için arkadaşlar bunları ne olursa olsun ıslak bezle silmeyelim. Kuru bezle zaten silinmez. Islak bezle asla silmeyin. Çünkü civciv çıkmayacaktır arkadaşlar ıslak bezle sildiğiniz zaman. Bakın bu zaten kirli. Yani bunlar çamur arkadaşlar. Hayvanlar köyde, kümeslerde mesela yerler çamur olduğu için, toprak olduğu için bu şekilde hol, holluğa yatınca arkadaşlar yumurtayı da ayaklarıyla birlikte kirliyorlar. O yüzden yani bunları asla silmeyin arkadaşlar. Islak bezle silmeyin. Çünkü civciviniz çıkmayacaktır. Evet, bu arada evimizde de şu anda evimizde de arkadaşlar muhabbet kuşlarımız var. Onların sesleri de size de geliyordur muhakkak. Yani burada şu anda beş altı tane yavrumuz var muhabbet kuşu. Onları evde bulundurmamızın sebebi anneleri babaları bakmadığı için biz mama yediriyoruz arkadaşlar. Sürekli gözetimimizin altında olması gerekiyor. O yüzden yanımızda bulunduruyoruz. Ve inşallah Allah'ın izniyle de onları tekrar kafeslerine, bizim depomuz var arkadaşlar, depomuza kafeslere onları tekrar kazandıracağız. Hayırlısıyla diyelim. Evet arkadaşlar, sıra geldi bıldırcın yumurtalarına. Şu an bıldırcın yumurtalarımızı da buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi gene sivri yerlere aşağı bakmak şartıyla. Bıldırcın yumurtaları biraz ufak ama gerçekten çok faydalı arkadaşlar. Aslında normalde tavuk yumurtasından daha faydalı, proteini yüksektir. Ve astım, kova hastalığına ve öksürüğe çok çok iyi geliyor. Genelde hep çocuklara, küçük çocuklara içiriyorlar ama yani gerçekten büyük insanlar da bunu içmesi lazım.
Yani kaynatıp haşlanmış yumurtayı arkadaşlar yerlerse bunun salatasını da yaptıkları zaman çok güzel oluyor. Ve tadı gerçekten müthiş oluyor. Ama tabii bunu önce tatmamız gerekiyor. Yani yaşamadan tatmadan bir şeyi bilemeyiz. Onun için inşallah Allah herkese de böyle proteini güzel yumurtayı yemeyi nasip etsin diyelim. Gerçekten biraz insanlar uzak kalmış bıldırcın yumurtasına ama biraz yayılması lazım arkadaşlar yani. Çok gerideyiz bıldırcın yumurtasında yani. Evet arkadaşlar, şu anda viyolimizde iki tane boş yer kaldı. Onu daha önce de bıldırcın yumurtalarını sahiplendirmiştim. Şu anda iki tane boş yerimiz kaldı. Yumurtada kalmadı. Bu şekilde yerleştireceğiz. Bir tane viyolimiz de boşta arkadaşlar. Onu yumurtamız şu anda bu kadar. E, getirdim ben yumurtaları. Sahiplendirdim. E, dağıttım yani. Şu anda elimdeki yumurtalarla birlikte, bıldırcın yumurtasıyla birlikte Mahmut Baba kuluçka makinamıza inşallah bunları yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda makinamıza yumurtaları yerleştirmiş bulunmaktayız. İnşallah hayırlı çıkımlar alırız Allah'ın izniyle ve şu an makinemizin kapağını örteceğiz. Makinemizi çalıştıracağız. Makinenin değerlerini kontrol panelinden takip edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, makinemiz otuz yedi nokta yediye normal kontrol paneli normal seviyesine ulaştı arkadaşlar. Şu an yumurtalarımızın son durumu bu şekilde makinamızda arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şu an yumurta takip çizelgemizde arkadaşlar şu şekilde hazırladık. on bir Haziran akşamı koyduk arkadaşlar. Ve on ikinci gün yumurta kontrolü, döl kontrolü yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Ve burada arkadaşlar on dokuzuncu günde çıkım sepeti, sepetini alacağız arkadaşlar yumurtalarımızı. Civciv e, çizelgemiz de bu şekilde arkadaşlar. Yumurta kontrolü on ikinci günü olacak arkadaşlar inşallah. on ikinci günü bakacağız. on dokuzuncu günde çıkım sepetini alacağız. Ve bıldırcın tarafı kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Onu da aynı akşam koyduk, e, biliyorsunuz. Ve dokuzuncu gün yumurta kontrolü yapacağız arkadaşlar. sekiz, yedi ve sekizinci günde de yapıyorlar ama ben daha sağlam mı olsun diye sağlama gidiyorum arkadaşlar. Yani daha net belli olsun diye dokuzuncu günde yapıyorum yumurta kontrolünü. Ve on beşinci gününde, on beşinci günde de çıkım sepetini alacağız arkadaşlar.
Ortalama on yedinci günde de çıkıyor arkadaşlar bıldırcınlar. on sekizde de çıkıyor. on sekizinci günde tamamlanmış oluyor aşağı yukarı. on dokuzda muhtemelen son pürüzleri kalıyor. Yani on dokuzuncu günde de çıkma ihtimalleri de oluyor. Hani aynen civcivde olduğu gibi yirmi bir gün sürüyor civciv çıkımları. Fakat yirmi ikinci güne de yansıyabiliyor bu. Yani bir gün oynayabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün İnşallah e, Kanatlıgiller kanalından da söyleyeceklerimiz bu kadar. Daha sonraki videolarımıza tekrar buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın.